ki müdahale Hakan'dan. Hakan Çalanoğlu. Hakan'a yapılan faul. tehlikeli geliyorlar. Top dışarı gitti. Bir orta cezalarımıza dikkatli olalım. Tak. Geriye bırakılan top ve ağlarımıza gidiyor. Kendiler. Daler Kuzyev. Tehlikeli gelişen Rusya. Deplasmanda Macaristan 0 yenik durumdayız. Rusya Kars. Akana'da ceza alanına Meri kafayla çevirdi topu. İstediği kafa vuruşunu yapamadı. Ozan. Merih Demiral top istedi. Kafayı da vurdu. Bu da ters açı. Cengiz sokuluyor. Cengiz vurdu Gilerbe'de. Zeki ceza alanında. Zeki sert bir vuruş. Atak böyle gelişti Zeki Çelik. Zeki kaleyi düşündü ama doğru döndü ama isabetli bir vuruş. Pas geliyor Rusya. Çerişev ceza alanına pas. Cenk hamle yapıyor ve faul. Kart çıkacak ve kırmızı kart. Müdahale omuzundan çekiyor. 10 kişi kalıyor Rusya işte pozisyon. Bakın Cenk Caner. Sert orta kafa Topalarda. Kafayı vurdu. Ve topu ağlara, böyle gitti. Tak Caner, mükemmel orta. Ortaya, Ozan, Hakan, Cengiz. Yerde vefa. faal. Cengiz Ünder, Cengiz top dışarı gitti asfaltla. Mert vurdu, biraz aşağıdan gitse. İki, orta cesi alanına. Cenk, kafaya vurdu dışarı gitti. Caner'den güzel orta. Cenk Yüksel'in pası Cengiz Şut şansı Cengiz 2 bin üstün duruma geçiyoruz Kanayhan son kanlı pas Cengiz baktı vurdu Son anda kayıyor dokunuyor Cengiz şut şansı arıyorlar Kapattık o bölgeyi Zabalotti Ceza alanında <laughs> Futbol Federasyonu'nun ve sahaya oyuna dönüyoruz. Sorular Oznayev. Dikkatli olmamız lazım ve Mert Günok. Özellikle Cenk aldı. Cenk vurdu kaleci kaldı top. Ozan ceza alanında. Ozan penaltı. Ve penaltı vuruşu kullanacak milli. Cenk geliyor. Vurdu ve üçüncü golümüzü kaydı. Golü farkı ikiye çıkarıyor milli takım. paylaşıyor. Uzya ev ve topağlarımıza gidiyor. Kanattan Karavayev ile karavay evimiz yok zaten. O konuda Cenk geriye bıraktı. Hakan dışarı gitti top. Top aldı. Deniz Hakan geliyor yanına. Deniz, Deniz vurdu. Çok az farklı dışarı gidiyor top. Kenan top aldı. Kenan cezalarına sokuluyor. Hakan Çalhanoğlu 74. dakika. Karavayev çok sert bir vuruş. Müthiş kurtardı. Cenk gol pozisyonu. Cenk vurdu dışarı gitti top. Daniel Fomin ve onunla beraber 3. dakika Caner'in ortası uzak köşe. Merih yükseltti topu. Caner müdahale edemedi Karavayev. Merih Demir aldı.